Evet. İbrahim Usta ilk atış. Oy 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 oy. Balık neredesin balık?
Çaldı. Hop.
Oy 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 oy. Nasıl İbrahim Bey?
Gel baba gel.
Oo güzel güzel güzel.
Hadi kurbanım.
Onu halledeceğiz. Tamam, o bayılıyor, yavaş yavaş. Bir tur daha, bir tur daha.
Gel kurbanım, gel, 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 gel.
Burada burada burada. Burada burada. Acele etme sen, sakın tora şey yapma onu. Verme ona, gelsin. Neredesin? Heh. Güzel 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 güzel, acele etme. Yavaş. Azıcık daha kalamanı sık. Çok az daha. Azıcık. Gelir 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 bebeğim gel. Hey maşallah. Sar sar sar. Yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam tamam, gitsin gitsin, sakin. Gitsin. Heh. Gelir o, gelir gelir. Sakin sakin. Sar biraz, sar.
Kurban.
Ey yavrum. Çak. İşte işte.
Bizde.
İbrahim Bey, duygularını alalım.
Ya bir de <laughs> çok güzel balık, çok güzel.
<laughs> Hadi. Tebrikler.
Maşallah.
Tebrikler, hadi maşallah.
Eyvallah.